Herkese merhaba arkadaşlar. Pırıltılı Esintiler kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi hep beraber bir, bir slime yapacağız. Hadi bakalım, hemen başlayalım.
Evet, em, araç gereçlerimizi söyleyelim. Tabağımız, kaşıklarımız var.
Evet. Sonra şöyle bir tutkalımız var. Simimiz.
Ee, burada pulumuz var.
Evet.
Böyle iki renk.
Şöyle.
Toz boraks ama biz onu hazırladık. Sıcak suyla yapılıyor. Bu tıraş köpüğü. Tıraş köpüğümüz var.
Plastik köpüğü.
Sonra slime jellerimiz ve burada da simlerimiz var.
Evet.
İlk önce e, tutkalımızdan birazcık dökelim.
Evet. Çok da koymayalım, az da koymayalım.
Tam orta.
Tam orta koyalım.
Biz şimdi birazcık küçük.
Tutkalımızı döktük.
Şimdi birazcık sıcak su koyacağız içine. Sıcak su çıktı mı? Şimdi istediğimiz jellerden koy, e, slime jellerimizden koyacağız. Sen hangisinden koyacaksın? İnce. Hangisinden koyacaksın?
Hemen gitar var.
Bundan koyacağım ben biraz. Ya da bundan koyacağım. Şöyle biz bize toz boraks vardı. Bunu suyla karıştırdık. Bu hale getirdik. Şimdi bunlardan koyacağız içine. Boraksı karıştıra karıştıra koyuyoruz. Tamam.
Ablacığım, bana şuradan bir bez verir misin?
Şöyle. Tamam. Sen şunu al.
Tamam.
Koyalım. Bakalım. Evet.
Tamam.
Şimdi bunları biz birazcık bekleteceğiz.
Evet.
Evet, bunları bekletelim.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, bütün şimdi bekledik.
Bekledik. Bunları beklettik.
Evet.
Şimdi tıraş köpüğü sıkacağız.
Evet.
Çalkalım.
Çırpıyoruz. Evet. Bu hem daha çok uzayabilmesi için. Bu <laughs> ellerim.
Evet. Benim de
Ellerimi ilk önce sileceğim. Evet. Güzelce yedi ve çok güzel uzuyor şu an. Çok sevdim. Kız sen fazla mı koydun? Heh, tamam yedi. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi ee, biz tabaklarımızı temizleyelim ve slime'larımızla oynayalım. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık sim koyacağız. Ben lacivert koyacağım. Sen hangisini?
Ben de, ben de tam onu alıyordum.
Tamam. Ben dökeyim biraz. Tamam. Evet.
Evet. Slime'larımız hazır.
Evet arkadaşlar, slime'larımızı biz hazırladık. Bizim işimiz bitti. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.